Aa, sen ne kadar tatlı bir şeymişsin böyle. Tasman yok senin. Yoksa sahibi de mi yok? Hmm. Hmm. Biraz kötü kokuyorsun galiba. Seni en iyisi veterinere götürelim.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım, ilaçlarınızı dizdim. Şimdi ne yapayım?
Ee, öğlen saati geldi. Hayvanların mamalarını verebilirsin.
Heh, tabii tabii hemen.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben bu ufaklığı yolda buldum.
Hı hı.
Benim köpeğim olmasını istiyorum. Bunu kontrol eder misiniz?
Hı hı. Tabii ki. Gel bakalım cici köpek. Seni bir kontrol edelim. Önce bir senin gözlerini kontrol edelim. Bakalım nasıl?
Dur, dikkat et. Sokma onu gözlerinin içine. Acır yoksa. Yo canım.
Hanımefendi gözlerini kontrol etmem lazım. Sakin olur musun? Gel bakalım.
Dur. Hayır. Ben bakarım gözlerine. Bu kaç?
Hanımefendi öyle muayene mi olur hayvanı? Bu kaç diye sorulur mu? Aa. Gözlerde bir şey yok. Kulaklarına bakalım.
Dur. Dikkat et. Acıyabilir canı.
Hanımefendi kulaklarına bakacağım. Acıtmayacağım, merak etmeyin.
Hayvanın kulağına çok asıldın. Canı acıyacak.
Hanımefendi kulağını böyle açmadan göremem içini. Bir sakin olun lütfen. İşimi yapıyorum ben. Evet, burası sağlıklı gözüküyor. Bir de buna bakalım. Bir müsaade eder misiniz hanımefendi?
Ben de bakacağım.
Önce ben bir bakayım.
Aa, Ayşe Hanım orada muayene mi yapıyorsunuz? Ben de bakacağım. Nasıl muayene ediyorsunuz?
Heh, bir sen eksiktin. Hep beraber hayvanın kulağının içine bakalım. Hep beraber bakalım.
Ben,
Mikrop yoksa bile mikrop bulaştıralım hayvanı.
ben bakmayayım mı?
Bak, bak Barbie'cim, sen de bu kulağına bak. Ben de bu kulağına bakayım.
E, doktor hanım ben bir şey göremiyorum. Karanlık.
Hmm. Hmm, sen görmesen de olur Barbie'cim. Tamam, burası da sağlıklı. Kulaklarında bir problem gözükmüyor. Şimdi ateşine bakacağız.
Ateş yok. Ateş yok.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Sağlıklı.
Ateş oradan bakılmaz. Burnundan bakacağım. Hmm, hanimiş burnu. Hı hı. Islak ve soğuk. Gayet iyi.
Anladınız mı?
Hı hı.
Evet, ıslak ve soğuk.
Aynen öyle.
Evet, genel durumu iyi gözüküyor. Ama şimdi senin bu tüylerini biraz kısaltmamız lazım ki gözüne, ağzına, burnuna kaçmasın. <gasps> Bu tatlı şey.
Ben severim. Sen sadece onu muayene et, tamam mı? Canım.
Evet, gel bakalım.
Ama ıslak ve soğuk burnuna dikkat et, tamam mı?
Ederim hanımefendi. Şimdi. Tamam, bıyıklar oldu. Barbie, tıraş makinesini verir misin?
Hemen. Tıraş makinesi. Buyurun.
Bu ne Barbie?
Tıraş. Aa, <laughs> pardon.
Tıraş makinesi dedim, ateş ölçeri getiriyor ya.
Ayşe hocam buyurun.
Eh, sonunda. Doğrusunu bulmuş. Gel bakalım, senin saçlarını keselim birazcık. Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
E onu ne yapacağım onunla?
Hayvanın tüylerini keseceğim, tıraş edeceğim ya.
Yok etme. Ben onu böyle buldum, böyle de sevdim. Ben keserim, ver bunu. Tamam.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz ya? Hayvanın tüylerini biraz kısaltmamız lazım ki gözüne girmemesi gerekiyor.
E kısalttım ben yeteri kadar.
Bir tüy. Bir, bir tüy. Lütfen müsaade edin, işimi yapayım.
Ay, yazık. Tüyleri gitti.
Ay, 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 Ayşe Hanım ben ne yapayım şimdi?
Ee, sen git pıtırcığı yıka. Duş vakti geldi onun.
Heh, hemen.
Tamam. Seni güzelce hallettik. Şimdi hanımefendiciğim, burada ben yıkamak isterdim ama bunu siz alın, evde bir güzel yıkayın. Şimdi onun aşısını yapmam gerekiyor. Evet, bu ilk karma aşısı.
Ne? Yapma bunu ona!
Hanımefendi ne oldu?
Sen o iğneyi benim köpeğime mi batıracaksın?
Hanımefendi bu iğne değil, sakinin ağzından vereceğim. Ay. Lütfen karışmaz mısınız? Gel köpekçik. Aç bakalım ağzını.
Aferin sana. Aferin. Evet. Bütün kontrollerini yaptık. Şimdi benim ona bir karne hazırlamam lazım. Barbie kalem.
Buyurun Ayşe Hanım.
Barbie, kediyi niye çıkardın küvetten?
Ay ne bileyim, siz öyle kalem isteyince <laughs> hemen götür.
Kediyi bırakıp gelseydin.
E, tamam, pıtırcıyı hemen götürüyorum.
Köpüklü köpüklü küvetten çıkarmış gelmiş hayvan. Evet. Şimdi bu karneyi hazırlayabilmem için ee, adı. Evet, ismi nedir acaba?
İsmi Mine?
İsmi Mine? Evet. Cinsi. Sahibi. Sizin adınız nedir?
Ee, benim adım Sema.
Benim adım Sema. Tamam. Hı hı. Evet. Sağlık kontrolleri yapıldı. Aşısı yapıldı. Her şey tamam. Evet. Benim adım Sema Hanım. Buyurun. Köpeğinizin karnesi, aşısı, bütün kontrolü, her şeyi tamdır. Burada yapmanız gerekenleri yazdım. Her şeyi günü gününe, saati saatine yapın. Ondan sonra bu köpekçik sağlıklı bir şekilde büyür. Rutin kontrollerini ihmal etmeyi unutmayın.
Hı hı.
Buyurun. Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ay.
Bakayım şuna ne yazmış. Aa, ismini Mine koymuş. Ha, tabii ben ismi Mine deyince Mine oldu. Doğru, doğru. Olsun. Mine de güzel bir isim değil mi? Hadi.